Herkese yepyeni bir P U B G videosundan merhabalar efendim. Bir aylık aranın ardından karşınızdayım. Hem Twitch'te hem YouTube'da uzun süredir yoktum. Ee, Twitch'te sözleşme dönemindeydik ve bu süreçte uzayınca sizler ve benim arama bir ay gibi bir süreç girmiş oldu. Ee, ben de zaten tam olarak bir YouTuber olmadığım için, hani daha çok yayından kesitleri YouTube'a attığımız için hani YouTube'a ayrıca bir içerik de üretmedim bu süre zarfında. Ee, ama yayınlarımıza bu arada başladık. Bakayım bugün ayın dördü, e, birinde başladık. Yaklaşık üç dört gündür yayınlarımızı zaten yapıyoruz. E, ama YouTube'un ilk videosunu yayından atmak istemedim. Hani size de bu kadar ara verdikten sonra hem böyle bir açıklama yapayım dedim, hem de YouTube'a özel bir video çekeyim, bir oyun oynayayım dedim efendim. Ee, evet artık karşınızdayım. Yine yayınlarımız devam edecek, kaldığı yerden videolarımız devam edecek. Haberiniz olsun ve artık oyuna geçelim. Şöyle milletin indiği yere doğru bir böyle gözümü bir kestirdim burayı. Hacı'ya doğru gidecektim de çok uzak geçti uçak. Ama çok uzak geçtiği için herkes de buraya indi. Aha U M P. Gel lan buraya. Neredesin? Şu bir. Buraya bir kişi daha inmişti. Tık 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 tık. Bu arada oyunda bazı silahlara güçlendirmeler vesaire gelmiş galiba. M dört falan güçlendirilmiş. Bir de galiba S M G'ler artık daha güçlüymüş. Benim bu oynamadığım bir buçuk aylık arada bazı değişiklikler olmuş. Gerçi oynadığım <laughs> zaman da çok takip etmiyordum ama. Bize bir yelek lazım. Gördüm adamı. Balkondan sıktı. Acil yelek hocam. Hocam acil yelek. M dört, U M P bu silahlar aslında gayet iyi. U M P özellikle bayağı güçlüydü zaten. Daha da güçlendirilmiş. Bir de e, M dört çok kötü olmuştu. En son artık kimse oynamıyordu. Herkes Beryl oynuyordu. Ona birazcık güçlendirme getirmişler herhalde. O da güzel olmuş. üç X M dördü çünkü çok severim. Hocam yelek arıyorum bir tane ama. Uuu! Tam ağzının orta yerine ya. Tam ağzının tam böyle orta yerine ya. Uf. Kanküt. Kankütüm benim. Sen bir heyecan. Bir de daha yelek bile bulmamış bak. Ben yeleğim yok. Etrafta yelek arıyorum adam araştırmak için. Millet deli deli. Bu oyunu bir tane normal oynayan akıllı kalmadı. Biz de deliyiz zaten. Tamam güzel şimdi. Yeleğimiz. Aa benim yeleğim var şu an değil mi? Ee, şunu attık böyle böyle. Dur öyle öyle değil. Şöyle şöyle. Bunlar kalsın, bir M dört bir şey buluruz. Birazcık daha U M P mermisi alabilirim. Oradaki şey ihtiyacımız yok. Tamam, iki level yeleğimiz var. Kaskımız var. U M P'miz var. Kar var. Yolumuza devam edebiliriz. Hacı'ya gitmeye gerek Yok gibi ama bir bakabiliriz ya. Şurada da ama çatışma vardı. Şurada sanırım. Bir bakalım oraya. Hazır geçiyorken şurada araba doluyor. Hem oradan loot da bakarız. Belki bir M dört buluruz. M dört de oynarız. M dört candır. Boost alalım. Böyle etrafıma bir bakayım. Ya oyunu bu arada uzun süre oynamadığım zaman e, oyunla alakalı bak reflekslerim hiç zayıflamıyor. Hız, yani oyunu çok seri oynayabiliyorum hala. Loot'u da çok hızlı yapıyorum. Spreyleri de çok güzel atabiliyoruz. Site'ları da çok güzel karşılayabiliyoruz. O noktada hiç körelme olmuyor bende. Ama şeyde sıkıntı oluyor. E, adam görme konusunda çok sıkıntı oluyor. Adam görmek bu oyunda en zor şeylerden biri ya. Fazla bir şey aldım şu. Yo o değil ki. Fazla ne aldım ben şu. O adam göremiyorum yani. Böyle bir noktada ya görüyorum da çok dikkatli uzun süre bakmam lazım. Normalde böyle bir, bir saniye bakıp görebileceksem oradaki adamı. Şimdi mesela üç dört saniye bakıyorum oradaki adamı anlayabilmek için. Bu dike geldi. Tamam, diğer her şeyin papucunu dama attık. Burada ben kaydı başlattım değil mi? Evet başlattım. Işıklarımızı da artık açalım. Akşam olmuş ya. Ben fark etmedim. Bu arada hani oyunda körelmiyorum ama e, şeyde birazcık köreliyor olabilirim. Çok çok ışık budur. Bu değil. Şu muydu? Heh. Tamam böyle iyidir. Bir tık daha açabilirim. Tamam böyle güzeldir. Böyle candır. Hmm. Vallahi ben koca compound'u lootladım. Hala burada mıdır diyecektim ki hala burada gerçekten ya. Çok ilginç. Adama body shot attım. Oturup şunu yapmaya devam etti. Böyle tak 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 tak. Oyunda inanılmaz bir kendini adama var. Mesela bir şey yapmaya karar verdiyse oyuncu asla geri adım atmıyor P U B G'de. Mesela pushlamaya mı karar verdi? Adamın kafasına bomba atıyorsun ya da headshot atıyorsun, bir canı kalıyor. B- bırakmıyor, pushluyor. Ya da mesela çok ince bir yerden pikliyor, tamam mı sana? Pikliyor, vuramıyorsun. Pikliyor, vuramıyorsun. Pikliyor. En son bir tane vuruyorsun headshot. Ne yapması lazım? Piklemeyip heal yapması lazım. Yok, yine pikliyor. Overpeek, overpush, yani bir şeyleri fazla yapma çok yaygın artık oyunda. Bir adama vuruyorsun vuruyorsun. Diyorsun ki yani herhalde cam basıyordur, üstüne rushlayayım. Basmıyor abi. Bu da öyle mesela bak. Başladı sıkmaya ve ka- o kararından hiçbir şekilde vazgeçmedi. Şimdi San Martin'de kimse olduğunu sanmıyorum bu arada. Çünkü uçak böyle geçti. Hacı'ya bile zor indik. Belki Hacı'yı dodge'layıp birisi koşmuştur ya da arabayla gitmiştir ama onun dışında kimse yoktur. Bir şuradan bir yerden bir araba bulalım. Ortada vardır. Ay, o kadar yakındı ki.
Uf. Ben bunu vururum ya. altı olsaydı vurmuştum da dörtte de vururum. Başka biri sıkıyor bana. Tam olarak bu kardeşim sıkıyor da bunun dışında bir kişi daha sıkıyordu bu arada bana. Kim sıkıyor, nereden sıkıyor bilmiyorum ama. Şu tarladan çok geçen olabilir. Yukarıdakiler tarladan geçerler herhalde. Bana sıkan nereden sıktı yahu? Hmm. Hadi. Aha. İşte bak bu hiç U M P'lik bir araç değil. Ah be. Ne yapıyor, ne yaşıyor acaba? Oradaki ortadaki ne lan? Aa, buydu bana sıkan. Ne yapıyor la o? Dur. Bir şey yaşıyor ama dur bakayım, bir soracağım gidip. Dur kız sen dur, sana döneceğim sonra döneceğim ama dur. Nerede bu? Bombayla öldürelim bunu ya. Ah. Aa, ağaca çarp. İnanılmaz ya. Tam olarak bombayla öldürdük. Aa, drone. En son drone gelmişti oynadığımda sanırsam. Hop. Hop geçtik. Şimdi şuradaki heh. Gel. Gel la gel. O kim yahu? Herkes drive'a yatıyor oyunda. Herkes ama.
Aa vurdu. Helal lan. Bu adamın bu arada iyi ha bu şey. Evden sıkan adam. Ama görmüyorum ha. Ateş altındayım. Ana ana ana. Hayır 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 hayır. Tamam. Tamam. Şimdi şu boost'u bir fullleyeyim. Şu arkadaki çıkacak. Onu bir vuralım. O, onun arabasının olduğunu tanıyorum aslında. Evet vardı onun arabası. Allah'ım ya Rabbül Alemin yani. Çok değişik yani. Böylesi de var işte, anladın? Hani mesela biri beş yüz elli metreden headshot da atabiliyor giden arabaya. Biri de böyle yapıyor yani. Arası yok oyuncuların. Tamam, arabamız hala çok kötü durumda değil. Gideri var. Yürürün de hiç sıkıntı yok. Hmm. Şöyle sollu gitsem çok daha faydalı olacak galiba. Çocuk çıktı mı ya oradan? Spin atma. Bu arada lastiğim yok. Yok var. Niye kıçı başı ayrı oynuyor? Adam mıydı lan o? Değildi. Heh. Tamam. Yola geldik abi. Şimdi kaç kill yaptık? altı. Güzel. Bütün tuşlar aynı anda bas. Burada arada kaldık.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Aha buggy var. Bir şey yok. Neredesin lan? Onun arabasını patlatacağım ben. Deli dolu, deli gibi dolaşıyor ya. Aha. Gidemez daha, gidemez. İki lastiği de yok ya. Keşke D M R'ım olsa şu an. Asist. Allah Allah. Aman diyeyim. Headshot body shot. Peki. Huh, iki level olsaydı yeleğimi ölmüştüm şu an. Headshot body shot'a. O adam vursam güzel olurdu orada ya. Can sıkıyor. Nereden sıktı bu? Bundanım var. Aha bundanım yoktu. Sonunda be. Sonunda altı x. Bir tane bundan alabilirim. Bundanım da olsun. Bundanım da olsun. sekize gerek yok. Smoke tabancasına gerek. İki tane smoke yeter. Bundanım da olsun. Tamam. Bir kişi daha var herhalde orada. Smoke falan atıyor. Niye? Buna bir headshot vursam var ya, bitti oyun ya. Taktım ben bu çocuğa çünkü, fark ettiniz değil mi? O zaman şöyle yapalım. Aslında böyle yapmak hiç akıllıcı olmadı bence ama olsun. Her zaman akıllıcı şeyler yapacak halimiz yok. Ee, ikimiz de var. Biraz daha mermi. Mermi konusunda eksiğimiz var ama sıkıntı değil o da. Hallolmayacak şey değil.
Üstüne düştü değil mi? Tamam. Oğlum circle nerede? Çok değişikmiş, evet. Aynen böyle bir circle. Eee, buradan yukarıya yarsam acaba oluyor mu? Olur. Neden olmasın? O da dümdüz San Martin yolundan girecek zaten. Buggy olmasaydı işimiz bitmişti ama. Buggy hayat kurtarır. Uy, çok uzak. Aslında evet, çok uzak. Bir yandan uzak, bir yandan da değil. Yani şu engebelerden dolayı uzak aslında. Yoksa düz yolda. Düz yol olsa yakın da. Buralar birazcık problemli yerler. Buradan bir sprey yeme ihtimalimiz çok yüksek. Evet. Aynen bundan bahsediyordum. Merhabalar. O ne abi? Nereye? Nasıl ya? İnanılmaz değil mi şu olay? Ah abi! Şaka mısın ya? elli dokuz saniye. First aid'siz elli dokuz saniye. Hadi bakalım. Çok zor ya. Şuranın ucu circle'da. Buranın iç kesin doludur. O ucunda, o ucunu almak için orada bir fight dönerse oradan nemalanabiliriz. Sağ tarafı oynayamam. Sağ taraf çok kalabalık. Karşı taraftan direkt vururlar beni. Onun için sollu oynamam lazım. Şuraya falan girmem gerekiyor. Hadi bakalım. Bir tane bandajım var sadece. Boost'um full. Boost'umuz full. Bir tane bandaj. Bu arada şöyle bir sıkıntı var. O kadar tersi verdi ki alanı oyunun başladığı yerle gazdan da biri çıkıp beni vurabilir. Mesela gördüğünüz gibi o ne? Adam sandım ya. Böyle yandan yandan gidip hadi lan. Çatışmaya girersem direkt koşa koşa oynamam lazım adamın üstüne. Bu biraz güzel oldu. Ayak seslerimizi bastırıyor da. Biraz daha geçseydi keşke. Böyle bir iki tur atsaydı şöyle üstümüzde.
Okey. Buraya kadar güzel geldik. Karşıda bir araba var. Sağ tarafım sıkıntı şu an. Tamam, burası çok iyi. Kendimi çok iyi yere soteledim. Arkamda bir kişi var. Onu vurursam. Net var yani burada. Olmama ihtimali yok. Circle nerede? <gasps> Nasıl yani? Nasıl yani? Arabasız, first aid'siz, boostsuz. Nasıl yapacağım ben onu? Şurayı alabilirim. Oraya kadar gidebilirsem. Böyle bir circle verme şekli yok bu arada. Bu ölüm circle yani. Önümde adam var. Onunla benim hiç çatışmamam lazım şu an. Vurdu. Fuck, ben bunu çekmiştim ama ya. Ya onu atmasam çok güzel olurdu. Diğer adam da gelirdi, onu da vururdum. En azından loot'unu yapıp giderdim de. Şu an orada fightlarsam karşı vuracak. Karşıya sızmam lazım sessizce. Mantar şey safe değil değil mi? Yok. Hmm. Yani şunu deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şuradan soldan gideceğiz. O önümdeki şey adam mı benim? Evet. Bakmayacak ki buraya. Bakmaz bakmaz. Sonra buradan karşıya koşacağız.
Buraya kadar tamam. Sol tepede bir kişi vardı. Önümde de bir kişi var. Önümdeki kolay. Onda D M R var. Korktum ya. <clears throat> Harika bir smoke bence. Vursam güzel olurdu. Şuradan biri bana bakacak şimdi ya. Tamam. Buraya kadar çok iyi getirdik. Bir tane daha smoke atalım. Şu canımızı bir fullleyelim. Arkamda tepeden biri inmeye çalışıyordu. Bu adam vurdu mu acaba onu ya? Oh, oyunun başından beri aradığım M dördü buldum. Huh, okey. Şimdi bunları da al. Bunun tabancası var mı? Tabancası da var. Bunu da al. Smoke lazım. Tamamdır. Bu da tamamdır. Aa, iki kaldı. Biri tepedeki, biri şuradaki. O tepe, şu sağdaki adamı vurup büyük ihtimalle kampanda geçti. Biri de tepedeydi. Tepedeki şimdi aşağı inmeye çalışacak. Kaç kilim var? dokuz. Güzel. Önce ilk... Oh! Diğerinde şu büyükte olduğunu düşünüyorum ama.
Boom! Headshot! İşte bu kadar sevgili arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından umarım sizleri heyecanlandıran, geren e, ve sonunda da mutlu eden bir oyun olmuştur. Toplamda on bir kill aldık. Evet efendim, bunun gibi videolarımız devam edecek. Elimden geldiğince e, YouTube'a ayrıca yayın dışında böyle içerikler çekmeye çalışacağım. Umarım vaktim kalır bunun için. E, ama olmazsa da zaten yayında bol bol oynadığımız için her gün beş altı saat Twitch T V'de yayında olduğumuz için e, oradan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.